Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugün karşınızda çektiğiniz bir videoyu Vine'a nasıl yüklersiniz? Yani Vine'ın uygulaması ile değil, mesela bir GoPro ile çektiğiniz bir videoyu başka bir uygulama kullanmadan, bir Vine'a yükleme uygulaması kullanmadan kendi kendinize bilgisayarınızda nasıl düzenlersiniz ve Vine'a nasıl yüklersiniz isimli, kısa ismi bu olan <laughs> bölümümüze hoş geldiniz.
Şimdi 3 kere 5 kere bilemedim 1000 kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gel, sakın iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Vallahi billahi. Altı üstünü gerisini berisini incelemeden bırakma. Başkası yapmadı hiç böyle testleri, şamatadan kaçınma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Vallahi billahi.
iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya, elle vicdanına koyup da söyle, bu testler ne kadar sürecek böyle iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme. Bu bölümde kullandığım iExplorer'ın tam sürümünü satın almak isterseniz macroplant.com isimli sitede uygulamayı alırken iPhonedo kodu ile %10 indirim alabilirsiniz. Şimdi size bir Vine'ı sonradan bilgisayara nasıl yüklediğimi kendi yöntemimle göstermek istiyorum. Öncelikle Vine isimli uygulamaya gireceğim ve çekebileceğim en uzun Vine'ı çekeceğim ve sonra bunu bilgisayara atacağım ve bilgisayarda en uzun Vine'ı zemin olarak koyup onun üstüne çektiğim videoyu ekleyeceğim. Böylece yapabileceğim en uzun Vine süresiyle ilgili bir bilgiye sahip olmuş olacağım. Tabii ki cihazımı hemen bilgisayara bağlıyorum. Çizmeden. Vine'a giriyoruz. Ve burada ne olduğu hiç önemli değil. Böyle bas. Sonuna kadar çeksin. Böyle bas. Tabii bunu döne döne duymak istemiyoruz. Sonra bunu böyle olduğu gibi bırakıyorum. Şimdi bilgisayarımıza dönelim. iExplorer'ımızı açalım. Uygulamalara gidelim. Vine'a çift tıklayalım. Vine'da Documents denen kısmın altında Current diye bir dosya var. Bunun içindeki bu cut file denen vatandaşı tutalım ve masamızın üstüne atalım. Ve böylece çekebileceğimiz en uzun Vine'la ilgili elimizde bir referans videosu bulunsun. Şimdi videoyu düzenleyeceğiniz programa gelin. Ben Final Cut ile bu düzenleme yapmayı düşünüyorum. Buradan şimdi dosyaları alalım. Bu sonradan Vine yapmak istediğim dosya.
Bu da
Ama Vine'la çekmesin.
çektiğimiz Vine. İkisini de alalım.
Video gelsin. Kamerasıyla
Yeni proje yaratalım.
Vine Vine ajanlar.
Vine. Bunu tutup bunun içine atıyorum.
Ajanları.
Sonra Vine dosyasını tutup atıyorum. Böylece ne kadar süremiz olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun sesini kapatayım. Bunun da sesini kapatayım. Bunu da görünmez hale getireyim. Şimdi bu benim bir dükkanın içinde bulduğum Uğur böceği. Bu Uğur böceğini dışarı çıkıp böyle çiçeklere bıraktım. Buradan başlasın.
Yüklesin.
Keselim. Sonra Uğur böceğini yakından gördüğümüz bir kare olsun. Uğur böceği de hareket ediyor olsun. Şunu bir sonlara atayım, sonra bakarız ona.
Delikanlı gibi çeksen,
Şuradan daha iyi bir sahne sanıyorum.
uğraşmasın bu işle.
Bunu alalım. Ayrıca bu videoyu Final Cut'ta
Sana dedim.
böyle kısarsam bu aşağıdaki videoya bağlanacağı için
Kime dedim?
değişim yaptığımda deminki gibi kenara kaymayacak. Bundan da bu kadar yeter. Sonra kapıdan çıkış olsun. Nereden alalım onu? Şuradan alalım. Yine keselim. Ve sonra da çiçeğe koyalım. Şöyle bir izleyelim.
Vay vay pijamaları.
Sonra da anlamlı bir söz ekleyelim. Şöyle. Nerede bizim bilgi penceremiz? Şuraya da iyi olmak zor değil diye lafı geçirelim.
Pelikanlı adam ne arıyor yolda? Kendine gelsen birden, Vine'da ajan ol.
Tamam. Videomuz neredeyse hazır. Güzel. Fonuna müzik. Şunu atalım şuraya. Sığmıyorsa hemen hızlıyla oynayalım. Tamam, bu da tamam. Şimdi buraya kadar her şey normal değil mi? Bunu hemen grup yapalım.
Vine clip hazır. Şimdi biliyorsunuz ki şuraya bakalım. Vine kare. Bu video ise kare değil. Birçok sonradan eklenen videoda bu konuda bir yamukluk görüyor olabilirsiniz. Şimdi benim alıştığım ayarlara göre bunu orantı yapmanız lazım. 1'e 1 ise işte 16'ya 9 nasıl olacak? Orantısını, matematiğini yapıp videonuzun sıkıştırıldığı zaman nasıl düz kare gözükeceğini hesaplamanız lazım. Bunu niye söylüyorum? Final Cut belki sizin videonuz yapıyor olabilir. Ama Final Cut dışarı aktarım sırasında sizin istediğiniz boyutta aktarmıyor. Kendi kafasına göre belirlenmiş standartlarda bunu aktarabiliyor. Haliyle ben bu videoyu alıyorum ve genişliğini, burada genişliğinin X kısmını 177.7 şeklinde genişletiyorum. Bunun sebebini birazdan göreceksiniz. Tamam. Şimdi bunu dışarı aktarabiliriz. Masa üstüne at. Vine geniş. Attı. Videomuz burada. Şöyle bir bakalım. Çok manalı. Şimdi bunu QuickTime 7 ile açıyorum. Bunları tabii kendinize göre adapte edebilirsiniz. Benim bunu QuickTime 7 ile açma sebebim, QuickTime 7 bu videoyu istediğim boyuta getirmeme izin veriyor. Export. Şuradan MPEG 4 Options'a giriyoruz. Custom 480'e 480. Buna 1200 giriyorum. Bunu otomatiğe alıyorum. Ses aynı. Tamam. Ve bunu masa üstüne atalım. Şuraya bir şeyler daha ekleyelim. Genellikle optimize ettiğim videoların sonuna op koyuyorum. Masa üstüne, belgelere değil. Masa üstüne at. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bu şekilde iExplorer'a geri geliyoruz. Bu arada telefon hala açık. Aynı şekilde duruyor. Uygulamalar, Vine, dokümanlar, Current ve buradaki cut file adını alıyorsunuz. Şunu kopyalayalım. Ve hemen bunu değiştirelim burada. Fıt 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 fıt.
Burada tabii masa üstünde aynısının olduğunu unutmamak lazım. Yoksa aynı ismi veremeyiz. Bunun adını, yaptığımız videonun adını tamamını seçerek gördüğünüz gibi buradaki dosyanın eski adıyla değiştiriyorsunuz. Sonra bunu alıp buraya atıyorsunuz. Geldiğine emin olalım. Evet. Şimdi telefonumuza dönelim. Telefonumuza dosyayı attıktan sonra geriye basıyorsunuz. İptale basıyorsunuz. Daha sonrası için kaydet diyorsunuz. Ve yeniden buna girdiğinizde gördüğünüz gibi burada karşınıza çıktı video. Ve bunu seçip devam et derseniz çökebilir. Önemli değil. Çökmedi. Tamam. Ve daha sonra buraya istediğiniz bilgileri girip Vine'a istediğiniz şekilde gönderiyorsunuz. Bu fotoğraf gönderdiğiniz zaman değişiyor. Merak edecek bir şey yok. Bunu tavsiye etme sebebim genellikle Vine'a video yükleme programları sizin Vine kullanıcı adı ve şifrenizi istiyor ve Vine kullanıcı adı ve şifrenizi bilmediğiniz adamlara niye veriyorsunuz Allah aşkına demek istiyorum. Bu yöntemle hem görevimiz tehlike heyecanı hem ki bilgilerinizi kendinize saklayarak istediğiniz Vine'ı istediğiniz şekilde Vine'a yükleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu bölümle ilgili düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Vine'a sonradan çekilen video yükleme konusunda neler düşünüyorsunuz sizce? Sizce sonradan çekilen bir videonun Vine'a yüklenmesi Vine'ın bütün tadını kaçırıyor mu? Yoksa bu tarz görevimiz tehlike bazlı işlemlerle video yüklemek size keyif mi veriyor? Şuradan bir yerden de kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin. Bu arada unutmadan iExplorer ayın 30'una kadar biliyorsunuz iPhone'da kod adı ile alırsanız çıkışta %10 indirim veriyor Macroplant sizlere. Son günler bunlar. Eğer bu uygulamayı seviyorsanız, beğeniyorsanız ve tam sürümüne sahip olmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü çok da bir şey kalmadı geriye. Bir sonraki bölümde görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Güzeller içinden bir seni seçtim. Gönlümü sana ben sana verdim. Hele.